Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Dileklerimizi tuttuk, niyetlerimizi tuttuk. Neyse halimiz çıksın falımız diyerek başlıyoruz. Falımız çok güzel bir şekilde tutmuş. Sıkıntılar döküldü gitti. Çok güzel, çok büyük, müjdeli bir haberiniz var fincanın tam orta yerinde. Uzun boylu bir adamdan bir haberiniz var. Bir yüzük ve bir genç kız görüyorum şuracıkta. Beklediği bir yüzük var ama kız tek başına, yakın dönem içerisinde bunun haberi gelecek. Çok büyük bir e, parasal bir kısmeti var. Bu kişinin, yani bu falı kendine niyetlenen her kim ise kendine uyanları alsın, uymayanları evrene göndersin diyorum. Ee, büyükçe bir parasal nasibiniz var. İki kişilik bir yola çıkıyorsunuz. Bu yolun sonunda bu büyük meblağ, bu para elinize geçecek. Belki bir mülk alım satımı vesaire bunun tarzında bir şey olabilir. Bir devlet dairesiyle alakalı bir işiniz var. İşiniz aydınlıkla temizde. Sonucu hayırlı olacak sizin için. Bir kişiyle bir e, böyle hediye alışverişi gibi bir mevzunuz var. Fakat karşınızdaki kişi e, verdiği hediyeyle aldığı hediyeyi kıyaslama yapan birisi. Bu insanın doğru insan olup olmadığından emin olun. Yani hediyeyi verebileceğiniz, gerçekten de e, verdiğinizde bu hediyeyi pişman etmeyecek bir insan olmalı karşınızdaki. Bu bir arkadaş arasında bir hediye alışverişi fakat e, arkadaşınız olan kişi sizin gibi düşünmüyor. Bir yelkenli, bir e, açık deniz gibi görünüyor. Hedefiniz, hayaliniz var. Hayaliniz oldukça yapılabilir, olabilir bir hayal ve hayalinizden vazgeçmek istemiyorsunuz ki haklısınız. Çünkü önünüz oldukça açık ve önünde bir anahtar var. Gerçekten de dilediğiniz her neyse, hayalini kurduğunuz her neyse peşini bırakmayın derim.
Bir merdiven basamağınız var, bir yükselişiniz var. İşle alakalı bir durumda, e, durumla alakalı bir yükseliş. Belli bir konuma geleceksiniz. Bu geldiğiniz konumun sonucunda hayır kapısı açılmış size. Bakın görüyor musunuz? Sanki Kabe gibi bir yer görünüyor bu kapının arkasında. Ee, hacca gitme gibi bir dileğiniz, niyetiniz var ise bu kapının ardında size böyle bir yer gözüküyor. Yani muhtemelen niyetiniz umre ya da hac gibi bir mevzu ise bunun sonu açık. Dileğinize kavuşacaksınız. Yarım kalmış bir yüzük. Sanki böyle bir e, söz yüzük mevzusu sanki e, olacakken bir şeyler yarım kalmış. Böyle bıçak gibi ortadan kesilmiş bir yüzük. Bakın yarısı da bu tarafta. Yani bir işiniz yarım kaldı ise hayatınızdaki insanla yolunuzu ayırmış olabilirsiniz. Fakat elinizde başka bir yüzüğünüz var. Hayatınızdaki doğru kişi o değilmiştir muhtemelen. Karşınızda daha hayırlı bir sonu, bir insan çıkacak ve sonucu sizin için hayırlı olacak. Bakın yıldızı e, görüyor musunuz? Burada bir yıldızınız var. Yıldızınız parlamış, aydınlık, temiz. Gerçekten de hayatınıza yeni bir insan girecek. Bu kişi doğru kişi değil. Fincanda görebildiğimiz bu kadardı. Tabağımıza geçelim. Bir beş ve R harfi, beş rakamı ve bir R harfi fincanın tam orta yerinde. Çok net, bariz belli. beş rakamının altında bir beş rakamı daha var gibi ya da böyle çevirdiğiniz zaman daha belirli gibi bir yüzük var. Birisiyle yolunuzu ayırdığınıza dair bir mevzu olabilir. Bu R harfinin ayağı dışa doğru kaymış. Hayatınızdaki insan yolunuzu, yani yolu ayırmaya tercih etmiş. Bakın şurada iki kişi bir konuşma yapıyor. Birisi kollarını böyle bağlamış. Diğeri Ayakta, eli cebinde duruyor. Çok böyle ketum bir şekilde bir konuşma var. Ee, sonucu istediğiniz gibi değil. Hayatınızdaki insanla yolunuz ayrılıyor. Arkasından yeni bir aşkınız var. Yeni bir aşk, yeni bir birliktelik olacak. Bir dolu bir boş kalp yan yana. Bu iki kalp birleşip böyle iç içe geçmiş, ayrı iki kalp oluşturmuş. Ve bunun üzerinde de bir basamaklar var. Merdiven basamakları çıkmış. Aşk hayatınızdaki yönünüz değişiyor. Bir başkasıyla bir hayatınız, e, hayatınızı birleştirme gibi bir durumunuz olacak. Şurada gördüğünüz gibi bu merdivenin sonuna doğru bir anahtar var. Hayatınızdaki insanla yolunuzu ayırsanız da karşınıza çok daha hayırlı bir insan çıkacak. Bir gözyaşınız var. Gözyaşınız çok fazla değil. İçinizi akıtıyorsunuz ama çok da üzülmeyin. Bakın minare ucundaki bu ay yıldız gibi ee, öyle bir minare şerefesi gibi gözüküyor. Aydınlıkta temiz bir adam var yanı başında. Dileğiniz, duanız hayatınıza girecek kişinin hayırlı uğurlu bir insan olması, bundan sonrası için sizin için hayırlı olanın gelmesini diliyorsunuz ve hayatınıza dilediğinizden çok daha iyi birisi gelecek. Bu anahtarın bir ucu da yüzük şeklinde. Bakın şurası anahtarın uç kısmı. Şurası da yüzük şeklinde. Hayatınıza girecek insanla yolunuz kesiştikten sonra direkt bir evlilik kararı alacaksınız ve bu insanla yolunuzu birleştiriyorsunuz. Sizin hayatınızdaki şu anki bulunan kişi ya da belki yakın dönem içerisinde ayrıldığınız bu insan doğru değildi. Karşınızda çok daha hayırlı bir insan çıkacak. Üzerinizde küçük bir parça göz görüyorum. Nazarınız değil, bu kırılmış kalbinizin yanı başında. Yani birileri sizin bu durumunuza sevinmiş olsa da aslında sevinmesi gereken kişi sizsiniz. Kırılan kalbiniz yeniden tamir olacak ve hayatınıza çok daha düzgün bir insanla yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Karşınıza çıkacak kişi sizin için çok çok hayırlı olacak. Uzaktan bir misafiriniz var.
Bu anne babanız olabilir, ailenizden ayrı uzakta yaşıyorsanız. Bir değil iki kişi burada sanki karı koca gibi böyle yan yana dip dibe durmuş iki kişi var. Ve bu iki insan yola çıkmış, sizin için geliyor. Sizin belki bu e, ayrılık yaşamanızdan öncesinde bir kız isteme durumu mevzusu niyetiyle gelecekler ama bu durum bir anda değişebilecek. Ya da sizin e, sıkıntılarınızı gidermek için, sizi teselli etmek için aileniz yanınızda olacak. Görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar.